Evet. <laughs> Anti-dirty parantez içerisinde. Parantez değil de işte neyse. Ben hayatımda daha kötü yazı yazan bir insan görmedim. Bu kadar estetik yazı yazmak için goddess olman lazım. Yani o kadar iyi görünüyor olman lazım ki yazının bu kadar kötü. Yani çünkü dün yazmayı öğrenmiş ve çok da kullanmayacak hani yazı olayını. <laughs> Gerçekten ilkokul fişlerinde yani bu böyle bir yazı yok yani, anladın mı? Sakat olma. Az önce mesela diz probleminden bahsediyor. Bu mesela sağ ve sol eli sakat bir kişinin ağzıyla yazdığı bir itiraf. Ağzıyla kalem tutarak yazdığı bir itiraf. Okey. Anti-dirty. Çok uzun süre aşırı sıkıcı bir seks hayatımın olması beni üzüyor. Hocam. Keşke Suriyelilere Türkçe öğretirken yazma öğrenseydiniz. Bu da senin ayıbın olsun. Ben isterdim ki Türkçe'de en büyük fantazi senin fantazin olsun. Lütfen. Evet, ne dedi? Çok uzun süre aşırı sıkıcı bir seks hayatım olması beni üzüyor. Yani aşırı sıkıcı bir seks hayatınızın olması beni de üzüyor. <laughs> Ama kader, ne yapacaksın? Tuttuğunu hayır. <laughs> Ya sıkıcı seks hayatınız varsa iki tane şeyi sorgulayabilirsiniz. <laughs> Bu zaten maç yorumları gibi oldu. Ya berabere kalınabilir ya yenerler falan gibi. Ya kendinizi sorgulayacaksınız ya karşı tarafı. Sorun sizdeyse. Hanımefendi sizin böyle ayaklarınız Maho ağı gibi açık değildi. <laughs> İlk yarıda.
Konu ısındıkça ben soyunmaya başladım.
Aa, kadına bak, ağzıma ayağını soktu ayol. Aa! Ayağını aç. Ayağa düşürdün beni. Lütfen şurası bir çizgi diye düşün. <laughs> Buradan itibaren sanat başlar. Peki, aşırı sıkıcı seks hayatı olan umarım sensindir. Ayaklı.